Az önce konuştuma hoş geldiniz. Yine bir salı akşamı canlı yayında karşınızdayız. Karşınızdayız ama nasıl karşınızdayız? Türkiye televizyon tarihinin gelmiş geçmiş en müthiş, en efsanevi dizilerinden bir tanesi o. Behzat Ç. Behzatçı'ya yeniden başladı. Bu sefer Blue TV'de başladı. Ve öyle bir başladı ki bıraktığı yerden çok daha yukarı çıkarak başladı. Biz de bugün bu efsaneyi ve bu efsanenin içerisindeki o müthiş kahramanları konuk ediyoruz. Ee, i̇nanç konukçu Berkan Şal ve Erdal Beşikçioğlu. Hoş geldiniz, hoş, hoş, geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim, hoş bulduk. bulduk. Ee, Erdal abi, hikayesi ne Behzat'ın? Numarası ne daha doğrusu? Bitti, başladığı yer... Yükseldiği yer şimdi bir sezon bitti yeni sezona gidiyor hala Behzatçe Behzatçe her sahne her aranızdaki konuşma hepinizin canlandırdığı karakterler efsane oluyor. Neyi yakaladı Behzat? Valla ben bilmiyorum candaş gerçekten neyi yakaladığını bilmiyorum ama e, biz karakterleri çok sevdik oynarken e, kendimizden çok fazla şey koyduk. Bir de ülkede hep eksik olan bir duyguyu tamamlama üzerine hep bir efor sarf edildi Behzat'ta. Sanırım bu da yerine ve hedeflerine ulaştı. İzleyici tarafından da çok sevildi tabii ki yani. Ama zor tabii ki yani hani... Sevgisi kadar nefreti de çok şiddetli yani. Hani Besat'ın hani bir seyirci grubu var ki Besata bayılıyor. Bir seyirci grubu var ki keşke efsane olarak kalsaydı diyor. Diyor mu ya? Yani. Bize hiç gelmedi mesela. O. E birkaç tane birkaç tane öyle e, fanatik ne var yani. Mesela? Yani neden e, öyle kalsaydı? E, i̇ster ister seyircinin de şöyle bir çekincesi var. Acaba Beşiktaş'ın e, ya yani o eski tadını vermeyecek mi gibi e, Yok, bir, bir çekincesi var ister istemez. O çekince tabi bizde de var. De. Ee, ama biz de çok özlemişiz. Ortaya böyle bir sezon çıktı. Evet evet evet. Berkan evet. endişe oldun mu böyle başlarken? Ya biz çok acayip bir şey yapıp bıraktık. Yani ba yeniden başlıyoruz ama acaba oradan başlar mı bu iş? Bir endişe oldu mu ufak? Ya o hep vardı ama bunun usta açıklamasını yaptı zaten Erdal ee, şey e, bu maddenin doğası. Her ne olursa olsun yani e, güzel bulunan çok iyi bulunan şeylerin tekrarında acaba mı şüphesi hep oluyor. Hep oluyor ama beni geren bir durum olmadı bu. Çünkü Usta sende bizlik. olmuyor mu bir program mesela, aa böyle e, çok iyi hissettiğinde, ya ikinci programda acaba? vallahi mesela bu program. Iıı bir öyle kaygı. Sana yani. Bazen benim çok sıkıldığım programlar oluyor. Gerçekten. Şişiyorum programda yani. Geçen sefer masaya geldik şimdi bir baktım ki format ya değişmiş çok yani abi, tam çok Ankara ya. formatı olmuş. <laughs> evet, yani. şey. Erdal abi <laughs> evet. sevgili seyirciler biz geçen sezonun sonuna doğru Far Farah'la birlikte ağırladık. O müthiş filmde Bergen'de başrol oyuncusu olarak. Erdal abi masadaydı tabii içeri girdi stüdyodan bana böyle yaptı bu ne ya dedi. Bu ne dedi? Biz bu nere nasıl bir ortamda bizi arıyorsunuz? Bu çok siyaset meydanı olmuş. Evet, yani, tarafsız bölge olmuş bu Biraz öyle özellikle şeyden sonra da iyi oldu kültür ö, ödüllerinden sonra. Ben bekledim tabii yani hani sanattan da vergiyi kaldıracağız falan diye çok. <laughs> biz de evet Sayın Cumhurbaşkanı konuşurken evet. hazır böyle bir şey yakalamışken evet. ben böyle bir şey diyecek mi diye bekledik ben, ama. Ben çok bekledim ama yok sanatta hala yüzde %40'a kadar çıkan vergi. Bizim biz programdan var. da bir 15 dakika gitti en azından sonundan böyle bir güzel haber çıkar dedik ama. <laughs> ha O da çok olmadı, olmadı yani sinemadan kaldırdılar da tiyatrodan da bekliyoruz işte artık yani. Yani. Olur mu diyorsun abi? Bilmiyorum. Hani şu seçim öncesi İnşallah. geliyor her şeyi siliyorlar falan filan ya. Zaten ülke ne zaman bir şey yakaladıysa hep seçim öncelerinde yakaladı. <laughs> bu vatandaşlar ne zaman <laughs> haklarını yakaladıysa seçim öncesinde almıştır ya. <laughs> yani. Doğru. İnşallah. İnşallah. Şimdi mesela izleyicilerden gelen sorular var. Ara ara bunları soracağım. Çünkü Beşsatçe aslında e, izleyicinin yarattığı müthiş bir yer. Fenomen dizi. Dolayısıyla şimdi sizin buraya geleceğinizi duyurduğum an itibariyle izleyicilerden gelen sorular benim sorularımdan bana göre daha kıymetli. Onların çoğunu sormaya çalışacağım size. Mesela bir izleyici diyor ki bütün yıllar içinde herkes değişti. Ya biz de değiştik. Ee, bir sorar mısın? Ülke de değişti. Bir sorar mısınız? Mesela Hayalet'te, Akbaba'da, Amirim'de neler değişti? Ama seyretmemiş o zaman bölümü. Benden başlayayım bir kere. Besat akıllı telefon kullanmaya başladı. Yani e, yaşı biraz daha ilerlediği için artık sakal tıraşı olmaya başladı. Çünkü beyaz sakalları çıkmasın diye. E, bu tür değişiklikler oldu yani. Hani e, Neyin? Doğanın gereği. Maddenin <laughs> doğası. Maddenin. Maddenin, maddenin maddenin şey Geçen sezon sonu ben sana bunu sordum. Dedim ki Erdal abi Behzat, Behzat, Behzat artık hepimizin çok özlediği Behzat. Sen böyle çok da sanki şey değildin. Kafanda böyle bir soru işareti varmış gibi geliyordu e bana. Şimdi bir karakteri yani karakterin oyuncusuyla yaşlandırmak mı daha doğru olur? Yoksa hmm. o karakteri kaldığı durum içerisinde değerlendirmek mi daha doğru olur? Hmm. Yani ben bunu her seferinde söyledim. Yani dedim ki lütfen başka birileri de oynasın yani. Emrah güzel bir karakter yaratmış. İyi de bunu adapte eden yazar, çizer tayfamız var. E başka bir karakter bunu tekrar canlandırabilir. Ama yani hiç kimse ona cesaret edemedi. Yani sadece Besat genelinde değil yani Hayalet ve Akbaba ve diğer karakterler genelinde de böyle bir şey olunca tekrar dönmeye karar verdik ama yani öyle bir seyircimiz var ki bizim yani hani karakteri ben oynamama rağmen baştan beri bestat öyle davranmaz diyebilecek kadar da yani yoğun işin içinde bir seyircimiz var. Ee, e Tabii bazı yeni değişiklikleri seyirci kendi içerisinde kabul ediyor, bazılarını da kabul etmiyor, bazıları muallakta kalıyor ama. Ee, güzel olan her şey yine ekşi sözlükte bunun iyi ya da kötü etkileşimin çok fazla olması diziyi seyrettikten sonra da insanların dizi hakkında yazmaları e, bizim metaforlarımızı okuyabilmeleri yani bunların paylaşılması bizim için çok değerli tabii ki yani e, iyi gelen eleştiriler kadar kötü gelen eleştirileri de e, sanırım e, doğru bir olgunlukta değerlendiriyoruz açıkçası. İnanç hayatta neler değişti? Ee, hayalette neler değişti sadece hayalette değil e, yazımda birçok şey değişti yapımda birçok şey değişti Yani biraz önce bahsettiğimiz şüphe dediğimiz hani şüphe duyduğumuz şey var ya neden şüphe duyuyoruz ee, birçok şeyden şüphe duyuyorduk yani biz sadece oyuncu olarak ya, evet her zaman yapmak istiyoruz oynamak istiyoruz Behzatçı'yı ben isterim e, hayaletten emekli olayım <laughs> tabii ki öyle bir durum var ama birçok dinamik var yönetim dinamiği var yapım dinamiği var ee, bunu bir araya getirdik bir ortaya bir şey çıkardık neler değişti ee, ben değiştim benim oyunculuğa bakışım değişti ee, o noktada hayalet yazım olarak da değişti. Biraz yansıtmaya çalıştık. Nasıl onu bir anl anlatsana biraz bize. Senin oyunculuğa bakışında ne değişti? E ee, büyüdük 10 sene geçti. 10 sene geçti. İzledik ee, izledik, yaşadık hayatı, tecrübe ettik ve bu ister istemez bir değişim getirdi bu sefer. Değişim derken yani çok uç noktalarda bir değişim değil tabii ki ama bir değişim getirdi. Ee, bu yazımda da bir değişim getirdi. Ee, bunu buluşturmaya çalıştık bu sefer. Aynı soruyu Berkan sana sorayım. Akbabayı sorayım. Vallahi ben olduğum yerde duruyorum ya. Çok fazla bir şey değişmedi. <laughs> Hadi be ne olduğun yerde duruyorsun yani. Kötümserdi daha da kötümser oldu. <laughs> evet. Yani. Öyle. Yani... Ekonomi çok iyi. Ekonomi, evet. Evet. ekonomi çok <laughs> iyi. Ya ondan kaynaklı böyle bir durumumuz oldu yani hepimiz için. Sen de ne İş olduğun yerde duruyorsun? yani. artık yapamıyorum yani. <laughs> Sakallarım bile beyazlamış. Ya şu şeyi bir verelim yani arkadaşlar. Şu Yok, ekonomi aynen. demişken. Şimdi tabi Behzat'ın hep bir şey vardır yani e, Behzat Ç'nin bir tavrı vardır abi. Türkiye'de olup biten her şeye karşı her zaman bir tavrı oldu. Yine o tavır Blue TV'deki Behzat Ç'de de devam ediyor. Bir şu şey verir misiniz? Şu ekonomik krizle ilgili olan VTR'yi. Bir onu bir seyredelim. <laughs> Mevzu enteresan tabii yani. Hani bu, bu, bu sahneler domatesciyle 3 satırda geçen sahneler. 3 repliği vardı yani. Ama öyle bir domatesci çıktı ki domates piyasasına hakimdi yani arkadaş. Bu arada efsane oynamış. Efsaneydi arkadaş. yani. Şahane. Kesemedi yani devrimde. Bir dakika bu oyuncu değil mi abi bu? Yok. Nasıl değil? Yok. Abi bilmiyorum. Yani. Gerçekten şey mi? Domatesçi mi bu? Yok o da değil. Yani mi? gerçekten domatesçi de değil tabii ki. De. ama çok şey bu çok, yani bu çok oyuncu performansı ama ya. Ben ya Ben ilk evet, defa orada ya, o sahnelerin çoğu improvize ve improvizeleri de karşılık verebilen bir Şahaneydi evet. Şahane abi. Şahane şahane yani. şahane şahane bir ağır. Evet şahaneydi yani. Biz, ya kesemedi zaten devrim yani. Bir başladık hikaye. Nereden keseceğini bilemedi yani. Ondan sonra aktı zaten bütün hikaye. İki sayfalık sahneler olmaya başladı. Berkay şey ne diyorsun? Yani Behzat'ın her dönem... Yani her dönem bir tavrı oldu. Memlekette olup biten bir şeyle ilgili Behzat Ç'de bir, bir sahne, bir laf, bir, bir şey hep gördük. Ve o bir şey hep sokaktaki insanın da canına dokunan bir şeyin seslenişi oldu. Ee, bu birazcık Behzat'ın artık şey doğası değil mi? Yani film dizinin doğası. Evet, evet. Neden olmasın? Ee, sonuçta Türkiye'de yapıyoruz bu işi, Türk oyuncularız ve bu halk için yapıyoruz. Ee, ben... Ve o halkla yaşıyoruz, o sistemle evet, yaşıyoruz bu, yani. Ve bu bu halkın e, parçasıyız. Başka bir şeyden bahsetmek çok saçma olmaz mı? Ben bir cümle kurmuştum. Papua yeni Gine'ye çekmiyoruz bu diziyi. Türkiye için çekiyoruz dedim. Sonrasında gittim. Papua Yeni Gine'ye. <laughs> Bir baktım orada da ekonomik kriz. Çinesi 5.34. Ya. Türk lirası. Lafa geldi miydi? Adamlar yaprakla geziyor diyoruz. Ama 5.34. O yüzden gidemedin değil mi? Gidemedim. Evet. Hayır, ama bu arada şeymiş ya. O dün öğrendik. Maliye Bakanımız şey dedi. Türk lirasının daha değersiz olması ihracat açısından çok büyük nimet dedi. Biz mesela bunu bir söylesek muhtemelen Türk lirası ile ilgili böyle bir yanlış bir şey söylemekten başımıza 40 tane iş gelir. Ülkemizin milli parası ilgili ama öyleymiş. Biz de onu yerine öğreniyoruz. O yüzden evet. rahat rahat söyleyebilirsin <laughs> yani. Kendini rahat bırakabilirsin. Evet. Evet, biz de yani bu son dönemde yeni yeni şeyler öğrenmeye başladık. Ekonomi konusunda diye düşünüyorum. Öğreniyoruz. De, devam. De yani oyuncu olacaktık, ekonomist olduk. <laughs> <Yani> Ülkecek. <laughs> İlhan sen ne diyorsun. Ya ben şunu diyorum ya, ben İstanbul Taksiciler Odası Başkanı'nın adını niye biliyorum? Yani özet olarak o. Her şey olduk bir anda. O kadar her şeye hakimiz ki, ekonomiye hakimiz, şeye hakimiz yani. Ülkemiz Bilmiyorum, öyle yaşatıyor bizi. Herkes yani ya topçuydu ya oyuncuydu. Şimdi herkes her şey oldu. Her şey. Mecbur bir de... Ama yani, o iş birazcık popüler bir şey Erdal abi. Her şey olduğun zaman televizyonda tartışma programlarına çıkabiliyorsun. Yapma oraya girme ne olur. Valla. <laughs> <laughs> oraya girme ya. Oraya girme Şöyle bir olur. sana bir şöyle bir trivela ile orta yapayım dedim böyle şeye doğru. Görüşmek Ya da onu ben yumuşattım da yani gelişine vurursam şimdi senin için iyi olmayabilir. <laughs> hani yeni sezonu sezona da başlayacağız falan filan. <laughs> evet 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 evet. <gülüyor> evet. <gülüyor> abi yaşadığımız dönemin en büyük derdi ne sence? Görünür olmak. hı. Hmm. Yani bizim en büyük derdimiz o. Bu internet, TikTok vaziyetlerinin hepsinin en büyük derdi o. Yani haberlerin doğru ya da yanlış olması bilgilenmeden tut da bütün bunların en büyük derdi görünür olmaktan geçiyor. Belki Maliye Bakanımızın da derdi o yani. O yüzden bu tür şeyleri söylüyor. Bilmiyoruz tabii ki yani. O bir muamma. Ama yani görünür olmak bence çağımızın e, viritik bir hastalığı yani. Böyle bir şöhret telaşı ama biraz daha kolay şöhret olunabilen bir zeminde. Ee, evet yani tabii o influencerlar yok internetin de tabii buna mecra sağlaması da cabası tabii ki yani. Ama yani o o zamanda ne oluyor biliyor musun? Doğallık ortadan kalkıyor, samimiyet ortadan kalkıyor. Yani nasıl diyeyim e, aforizma cümlelerde yaşayan böyle klişe adamlar haline hmm. geliyoruz ki e, ben görünürlük olduğunu düşünüyorum. Yüzyılın derdinin. Berkan sen ne diyorsun? Aman sendecilik diyorum ya derdi. Biraz açsana. Herkes her şeyden şikayetçi ama hiç kimse bir şeye müdahale etmemek konusunda ısrarcı. Aman ama lafa geldi miydi herkes şikayetçi. Herkes müjdarip ama filiyata geçen kimse yok. Konuşuyoruz konuşuyoruz hiçbir evet. şey oldu yok. Evet. yani. O zaman şey eylemsizlik mi diyelim acaba? Eylemsizlik. Evet. Hmm. Olabilir eylemsizlik diye. Sana göre öyle mi? Bir yandan öyle tabii ki eylemsizlik. Çok şikayetimiz var ama çözüm yolumuz yok. Ee, usta dediğin şeye biraz önce söylediğin şeye şu noktada bir avantajı da var ama bu kadar üretimin arasında kaliteli şeyler de çıkıyor. Ama öyle çok ufak görünür oluyor. Anladım tamam. Çıkıyor diyorsun ha? Ya bayağı Çıkıyor tabii. Yani şey alameti farikası olan adam bazen kendini belli ediyor yani. Bu kadar e, ne diyeyim hani bu internet çöplüğünün içinde diyeyim. Şimdi mesela Yeni bir çok... sürü şey yapılıyor. E, polisiye dizi yapılıyor. Mafya dizisi yapılıyor. E, bir sürü bu şeyde frekansta dizi yapılıyor. Ama bir tane daha Behzatçı'ya çıkmadı. Bırak bir tane Behzatçı'ya. benzeri de çıkmadı abi. Madem o kadar güzel şey yapılıyor. Niye böyle yakınından geçen bir şey bulamadık biz? E, doğru. Hadi buyur. Hadi tamam buyur, işte. Doğru. <laughs> Yok, bu çok kolay bir sebep sonuç ilişkisi. Çünkü Emrah bir yazar, bir roman hikayeci. O yüzden karakterlerini iyi işleyen bir kalem. E karakterleri iyi işlediğiniz zaman biz seyirci olarak bu karakterlerin peşine düşüp o hikayeyi onların gözünden seyredebiliyoruz. Ama yani son 10 yıldır baktığımız zaman bir olay örgüsü var. Her seferinde o olay örgüsünün peşinden koşuyoruz izleyici ve karakterler olarak. E aradaki bence matematiksel fark bundan kaynaklı. Behzatçı'ya salt karakter üzerinden bir hikayedir. E, o yüzden de karakterlerin peşine takılır seyirci. Onlarla kendini e, empatisini sağlar, özdeşleştirir yani. Edebi altyapısı var diyelim evet. yani. Kesinlikle ama bir edebi şöyledir altyapısı. yani şimdi isim verip insanları şey yapmayayım ya da yapabilirim aslında ama <laughs> çok sahiden edebi eserlerden uyarlanan diziler de var. Mesela? Demeyeyim abi şimdi çok... Buraya gelip giden insanlara bizim de işimiz mi <laughs> yapmamalı? Yani yazarların kalemi... <laughs> Aa, siyasetçilere ver yansı ve bir sınavçılara <laughs> Ya var işte öyle şeyler yani. ya. aynı... Her şey reyting <laughs> meselesi ya. aynı <laughs> ya var aynı ya, etki siyaset. olmuyor ya abi. Yani o bir edebiyatçının kaleminden çıkması, e ee, iyi bir kitabın, iyi bir romanın uyarlanması her zaman sağ, e, ekranda iyi bir diziye dönüşmüyor. Niye Bihtar, bir neydi? Eee Ziya e, e, Evet neydi o eserin adı ya? Bir anda gitti aklım Aşkım. Aşkı Aşkı Memnu değil mi? Evet. E, i̇kinci tura de, dönüyormuş galiba. E, i̇kinci tura dönüyor işte yani. Keşke ben sattım. tabii Aydan Şener'de mi Aa, vardı? evet Aa, tabii tabii 3. tura dönüyor mesela yani. Demek ki. Dönmese mi keşke? Peki ne dersiniz mesela? Niye dönmesin? E bir bakalım bir de. niye? Doymadık mı abi? Dönmesin, yani, niye dönmesin yani dönmesin yani. Bir yandan bu şeyin de işareti. Yani e, dönüyor. ve Demek ki üretilen bir şey yok. Bir Ke geriye dönüş var yani. Keşke edebiyat bu şekilde kullanılabilse ve tekrar adapte edilebilse, yorumlanabilse, uyarlanabilse keşke yani. De. Hatta bir yandan şeyi de söyleyeceğim ki e, hatta çok başka bir yorumunu izleyebilsek e mesela. Keşke, keşke, keşke bizi keşke. şaşırtsa. Eyvallah. Yani bir bir yandan bu yandan öyle söylediğin biliyorum. gibi ben, olsa öyle... çok Hala yani. ne diyebiliriz e, ona ama öyle, öyle de olmuyor misiniz? ya. Mesela. galiba müzikte de böyle bir şey var şu an. Yani son dönemde dinlediğimiz şeylere bakın. Hep böyle 90'larda falan dinlediğimiz güzel şarkılar. Ve çok mutsuz. Evet. Çok acayip yeni şarkı var ama çok az. Ama ve de mutsuzlar. Evet. Son zamanlarda da dinlediğim müziklerin hepsinde bir kendi içerisinde tatlı bir mutsuzluk, memnuniyetsizlik akıyor yani. Ülkenin ru haleti ruh, ruhiyesi olabilir mi? Olabilir yani. Hani fırtınadan önceki son sessizlik gibi belki de oyun alıp havalarımız bile evkarlı. <gülüyor> <gülüyor> ya evet ya geçen ne kadar doğru bir yerde okudum. Ben çok güzel yazmışlar böyle. Oyun havaları içerisinde biz mesela oynuyoruz ama o kadar bazı acıklı sözler ki. Usta sözleri böyle yazsan, okusan ya Allah Allah adamın bir derdi var dersin ama alt yani. Evet tabii, tabii ve biz bununla oynuyoruz evet, yani. Evet. Ya şu şu sahnede müthiş ama bu arada şu ilk başlarken ki bu sizin o Ankara havasını duyup indiğiniz sahne müthiş. Erdal abi ne oynamışsın sen ama ya. Oynatıyorlar ya ee, inanç Niye iyidir. ben o, bu Ankara'lı sohbetler <laughs> çıkacak niye ben? İnanç efsanedir yani çok Öyle güzel e, sen, tabii yani. Sen Ankara'lı mısın Ankara'lıyım. Berkan sen? Ben de Ankarlıyım. Öyle mi? Evet. Ha, bak ben Erdal abi biliyorum sizin Ankara olduğunuzu şu an Ankara. o ondan o sahne o kadar doğal. Ee, Sahiden yani, yapmışınız yapmışsınız yani. Bizim hikaye biraz tuhaftı tabii ki yani hani bizim bir gece kulübümüz vardı o zamanlar inançlar e, işte öğrencilerdi daha dil tarihte. E, bedava biraya geliyorlardı. Ben onları öyle kandırıyordum. Doğru. <laughs> ee, ama doğru, yani e, efsane bir iki yıl falan geçirdik bizim bir gece kulübümüzde oyunlar falan oynuyorduk vesaire oradan sonra zaten gece kulübünü kapattık ve sat çıktı hmm. denk geldi denk geldi ondan sonra hep beraber o tarafa geçtik ee, Berkan aslında hayalet rolü için hazırlanmışın sen doğru mu bu evet, ee, evet. sonra akbabaya dönmüş ee, bu hikayeyi ve inançın e, hayalet oluşunu bir dinlemek isteriz sizden. Bir, bir önde dinlemek isteriz. Ee, Yok ben, ben, ben anlatayım ben oradaydım çünkü ee. yani. Ee, ben Serdar abilerle buluştum oyuncular gelecek abi dedim vesaire. Ee, i̇şte fotoğraflarına baktı Berkan'ın. Ee, dedi hayalet olur dedi o, o dedi o olur dedi. Ee, Fatih'i de görmüştü o zaman. O da dedi Harun dedi o çocuk dedi gelsin dedi o da bakalım dedi. Sonra Berkan gelmeye başladı, saçlarını hmm. böyle ata ata Ankara sokaklarında. Hmm. Serdar abi girişine baktı, e, bu Akbaba dedi. <gülüyor> <gülüyor> bu böyle. <laughs> Ama benden o hayalet olarak almışlardı. Çok evet. Iyi. <laughs> Ondan sonra peki hayaleti sana dönüşü nasıl oldu? Benden o dişini hayalet olarak aldılar, ben hayalet... <gülüyor> Bana kimse <laughs> <ciddi gülüyor> Akbaba oldu <laughs> Benden Akbaba o dişini almadılar. <laughs> Yok ya gelişinden belliydi yani diye. Serdar abi söyledi. Akbaba geliyor dedi. Ama role bu kadar yakışması hakikaten. Abi ama hepiniz için öyle yani. Bütün karakterler yani. Öyle de yani. Bütün bu karakterler öyle yani. Eray Keza, Ege abi, Herkes Ayça, Ege abi çılgın çılgın. Bir değişik bir şey oldu böyle bir e, başladığımızda da e, olanda belki e, farkında değildik ama daha sonra fark ettiğimiz. Bir böyle bir aura mı denir ona? Bir şey yakalandı ve ee, onu gördük yani. Ya can set şöyleydi. Bizim gerçekten endişelerimiz var yani başladığımız zaman. Ee, ama sete bir baktık ki biz kameranın arkasındaki her bir insan için söylüyorum bunu. Ee, Besatçeye karşı büyük bir sevgileri var. Hmm. Yani bu sevgi öyle bir hale dönüşmüş ki e, yani bu bir. Hani nasıl uhrevi bir görevmiş gibi takıldılar yani hesap bir... geri dönüyor havasını yani ya, oradaki insanların size motivasyonu çok yüksekti ya o kadar saçma şeyler oldu ki birinci haftanın sonunda babam öldü benim bir an önce Bunlar gitmem anladım. gerekti. hemen döndüm çünkü oradaki insanların motivasyonunu zedelemek istemedim yani. Kızımla sahne oynuyoruz, bir şey oldu, ameliyat olmak zorunda kaldı. Bir taraftan Behzat çekiyoruz, bir taraftan derin ameliyat oluyor, bir taraftan set devam ediyor. İnancın keza çekerken o kadar büyük aksilikler oldu ki, hayatlar kaybedildi, bir şeyler bir şeyler oldu. Ama biz hiçbirimiz o setin arkasındaki o motivasyonu bozmamak için aa, hiçbir şey görmezden gel, Her şeyi hmm. görmezden geldik. ya yani Hayatımızdaki olumsuzlukları... O yüzden yani benim için hani bütün besat sezonları çok değerlidir ama bu sezon e, artı bir değeri vardı benim için. Yani yaptığımız için arka taraftan nasıl bir enerjiyle değerlendirildiğini görme şansına eriştik açıkçası yani. Müthiş. Berkan sen ne diyorsun? Katılıyorum bunların hepsine. Gerçekten katılıyorum. Çok izleyiciye yansıyor ama biliyor musunuz? bu ee... Yani bu... Bu sezon, bu, bu sezon ki bu bahsettiğiniz hikaye biz bunu bilmiyoruz. Biz sadece ekranın tabii. önden seyrediyoruz evet. ve görüyoruz. Ama bu çok yansıyor. Bir şey var ve o bir şey Behzat'ta çok özlediğimiz bir şey ve o bize geçiyor. Yani işte her anında geçiyor. Bu kadar talihsizliğe e, rağmen çok motiveydik. Şöyle bir durum var. E, katılacak mısınız bilmiyorum. Özlemişiz de bir. E, yani. Tabii canım. Çok Hı. özlemişiz. Evet. Ya Birlikte oynamayı da özlemişiz. Evet. Tamam. Sadece de izleyici Behzatçiyi, değil özleyen. Erdal abi Behzatçı'yı Birbirimizi öpmeyelim diye söylemiyorum. Tamam. <gülüyor> <gülüyor> Yoksa tabii çok özlemişiz. Özlemişiz.